Olmam olamam dedim, içlerinde duramam dedim, dışlarında kalamam dedim. Uçmam uçamam dedim, kaçmam kaçamam dedim. Ne Clark Kent'im ne Süpermen'im. Organize işler bunlar, başımıza işler bunlar. Senin benim dinlemez İstanbul'u dişler bunlar. Organize işler bunlar, başımıza işler bunlar. Senin benim dinlemez İstanbul'u dişler bunlar. Olmam olamam dedim, içlerinde duramam dedim, dışlarında kalamam dedim. Uçmam uçamam dedim, kaçmam kaçamam dedim. Ne Clark Kent'im ne Süpermen'im. Organize işler bunlar, başımıza işler bunlar. Senin benim dinlemez İstanbul'u dişler bunlar. Organize işler bunlar, başımıza işler bunlar. Senin benim dinlemez İstanbul'u dişler bunlar.
Caz mı?
Ama sizi ilgilendirmiyor.
Evet.
<laughs> Çok mantıklı. Organize işler bunlar.
Şimdi dur.
Vokal kaydı çok düşük oluyor kanka ya.
Evet, bir de yanaş.
Ya ben de götümden söyledim sanki.
Yanaşsana biraz mikrofona ya. Şey, evet komple.
Öyle mi diyorsun? Normalde beni hep uzaklaştırırlar.
Yanaş. Yok yok yanaş, bağırmıyorsun şu an ya.
Tamam. Okey.
Aynen. Kapıyı kapatın.
Pardon.
Ozi bir de görünür ol biraz ya. <laughs>
Hocam fiş takılı değil. Organize işler bunlar. Başımıza işler bunlar. Senin benim dinlemez İstanbul'u dişler bunlar.